Arkadaşlar merhaba. Bugün 6 Ocak Pazartesi, hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk haber Manas Enerji'nin su sayacı ve debimetre alımı ihalesi ile ilgili bir haberi var. Manas Enerji'nin arkadaşlar. Açıklamada şöyle: şirketimiz yönetim kurulu 16.11.2024 tarihli sayılı kararı doğrultusunda ihale kayıt numaralı su sayacı ve debimetre alımı işi kapsamında Kocaeli Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından açılmış olan ihaleye katılım sağlanmasına karar verilmiştir. 23.12.2024 tarihinde tarafımıza bildirilen Kamu İhale Kurumu tarafından kesinleşen komisyon kararına göre teklif verdiğimiz 7 kalem işin tamamında şirketimiz birinci sırada yer almıştır. İhale kapsamında alınan işinde toplam bedeli 124.728.850 TL artı KDV olarak belirlenmiş arkadaşlar. İhale sözleşmesi imzalamak üzere davet yazısı bugün yani 6 Ocak tarihinde tarafımıza iletilmiştir. Evet, ihale bedeli 124.728.850 TL artı KDV. Evet, bu Manas Enerji'nin haberiydi arkadaşlar. Diğer haber Yeşil Yapı Endüstrisi'nin Yönetim Kurulu'nun bedelli sermaye artırımı kararı var. Burada oran %200. Rüçhan hakkı kullanım tutarı 1.7 milyar liralık bedelli sermaye artırımı olacak. 1 milyar 705 milyon TL. Mevcut sermayesi 852,5 milyondan 2 milyar 557 milyon TL'ye çıkacak. Şirket Yeşil Yapı Endüstrisi AŞ Yönetim Kurulu bedelli sermaye artırımı ile ilgili karar almış arkadaşlar. Evet, bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek arkadaşlar. %200 oranında bedelli sermaye artırım kararı aldılar. Şimdi Beyaz Filo'nun da kayıtlı sermaye tavanının artırılması ve geçerlilik süresinin uzatılmasına ilişkin SPK onayı var. Burada 300 milyon kayıtlı sermaye tavanı 2 milyar TL olacak. SPK başvurularını bugün onaylamış. 6 Ocak 2025 tarihinde başvuru onaylanmış. Yani 1.7 milyar TL sermaye tavanı artırılacak. Oran %566.6 oranında sermaye tavanı artırımı. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'nın iznini takiben de yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacakmış arkadaşlar. Yani SPK onayladı. Ticaret Bakanlığı'nın izninden sonra ilk genel kurul toplantısında da pay sahiplerinin onayına sunulacakmış. Evet, bu haber Beyaz Filo Oto Kiralamanın bugün saat 19.33'te paylaşılan haberiydi. Bilap Kongre Toplantı Hizmetleri Otomotiv ve Turizm AŞ'nin de kayıtlı sermaye tavanının artırılması ve geçerlilik süresinin uzatılması için SPK onay haberi var.
Bu başvuru da arkadaşlar 5 Ocak 2025 tarihinde onaylanmış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 400 milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı 2 milyar olacak. 1.6 milyar TL sermaye tavanını artıracak şirket. Burada oran %400 oluyor. %400 Flap Kongre Toplantı Hizmetleri Otomotiv ve Turizm AŞ. Bu sermaye tavanı artırımlarından sonra şirketler genelde bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımına da gidebiliyor arkadaşlar. SPK onaylamış ve Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'nın iznini takiben yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacaktır denmiş arkadaşlar. Flap Kongre'nin de bu haberi bugün saat 19.28'de paylaşıldı. Bir bakalım sırayla hisselere. Flap'a bakalım önce. Bugün nasıl fiyatlanmış? Flap Kongre bugün %2.2 yükselişle kapatmış. Yani Golden Cross olacak gibi de gözüküyor. Hisse kısa sürede de iyi primlenmiş. 27 Aralık 9 TL'den 11.20'lere kadar hisse çıkmış. Sert hareket yapan bir hisse. Gördüğünüz gibi yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor, yükseliyor. Şu anda bir yükselişte gözüküyor. Yani geçmişte yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş. Şu anda hissenin bulunduğu seviyeler şöyle Aralık 2022'de bile gördüğü seviyelerde arkadaşlar. Diğer ise beyaz filoydu. Beyaza da bakalım. Beyaz filo. Yani beyaz filoyu ben sizlerle şu bölgede paylaşmıştım. Ben sizlerle 13 TL'de paylaşmıştım. Hisse benim paylaşımdan sonra %100 primlenmiş arkadaşlar. 2023 Temmuz'da paylaşmışım sizlerle. Ciddi bir düşüş yaptığı bir dönemdi paylaştığım yer. Evet, beyaz filo bugün %0.3 yükselmiş. 26 TL 58 kuruş. Beyaz filo da Golden Cross olmuş arkadaşlar. Golden Cross'tan sonra bir düşüş yapmış. Bakalım nasıl hareket edecek. En son Golden Cross yaptığı yer şuralar. Yine aynı şekilde bakın. Golden Cross'tan sonra düşürmüşler hisseyi, yükseltmişler. Düşürmüşler, yükseltmişler. Ama yavaş yavaş hisse çıkmış. Golden Cross olduğu yer tabi 20 TL. Şu anda ise 26 TL. %30 yukarıda. Golden Cross ne zaman olmuş? Eylül 2023'te olmuş. Şu anda bir daha yeni oluyor Golden Cross. Evet, beyaz filonda grafiği bu şekilde. Bir de Manas Enerji'ye bakalım arkadaşlar. Manas Enerji nasıl fiyatlanmış? Manas Enerji de bugün %2.1 yükselmiş. 9 TL 10 kuruştan fiyatlanıyor. Manas Enerji şuralarda Golden Cross olmuş. 5 TL'de Golden Cross olmuş ve ise şu anda 9.1 TL'de arkadaşlar. Yani Manas Enerji geçemediği seviyeler var. Şuralar 10 TL kritik seviyeleri var.
Yani buranın üstünde geçmişte Kasım 2022'de kalıcı olunmamış, düşüş yaşamış. Tekrar buralar denendi. Yine kalıcı olunmadı gözüküyor ama tabii 2022'de çok ciddi bir yükselişin olduğu yerdi. 2.85'ten hisseyi 10 TL'ye çıkarmışlardı. Çok ciddi bir hareket yapmış. Şu anda öyle ciddi bir yükseliş en azından 2022 gibi olmuş gözükmüyor. Ama o seviyeler kritik. Orayı geçirmiyorlar hissede. Ve Golden Cross'ta dediğim gibi şuralarda yani 5 TL bandında olmuş neredeyse. Golden Cross'tan sonra %100 gitmiş. Mayıs 2024'te Golden Cross olmuş. 200 günlük hareketli ortalama 7.42'den 50 günlük hareketli ortalamada 9.15'ten geçiyor. Evet, Manas Enerji'de de durum böyle arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.